Merhaba. 2021 Mayıs'ına sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Koronavirüsünü bahane edilerek hafta içi korona işçi sınıfına bulaşmıyor. Ne yazık ki hafta sonu bulaşıyor. Bu da bizim ülkemizin yöneticileri tarafından değişik bir sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor. Üretim devam etmelidir. İstihdam devam etmelidir. İnsanlar açlıkla boğuşurken, korona ve açlık arasında tercih yapmaya zorlanırken, yani virüs değil, bizleri virüs değil, açlık öldürür. Bizler yaşamak, hayatta kalmak değil, yaşamak istiyoruz. Biz işçi sınıfı hayatta kalmak değil, yaşamak istiyoruz. Bu yıl 2021 Mayıs'ını evlerimizden, sokağımızdan, yani bize alanları yasaklayanlara şu cevabı vermeliyiz. Evimizden, sokağımızdan 1 Mayıs'ı kutlayabiliriz. Alanları yasaklayanlara bulunduğumuz her ortamı 1 Mayıs alanına çevirerek cevap verebiliriz. Kapitalizm çürümüştür. Bu sistem çürümüştür. Bizler çarklar durdurulsun diyoruz. İşçiler ölmesini istiyoruz. Bu çarkları durdurabilecek güce sahibiz. Bizler istersek bu çarkları durdurarak bu sistemi de alt edebiliriz.